Merhaba arkadaşlar. Bugün XXE zafiyetinden bahsedeceğiz. Bu XXE zafiyeti XML kodunun arka planında XML kodun zafiyetiyle oluşan bir şey aslında. XML'i de şu şekilde tanımlayayım. Aslında XML'i biz veri tabanı olarak düşünebiliriz. Oracle, MySQL gibi veri tabanlarından farklı olarak yazılımcıların ve sistemlerin kodlarına entegre bir şekilde çalışıyor. Günümüzde JSON gibi daha hafif ve modern veri formatları kullanılsa da XML'i de arka planda aslında kullanıyorlar yani. Yani ben daha önce XML duymadım aslında. Sürekli arkada bu şekilde veri tabanı şeklinde olduğunu hiç düşünmemiştim. O yüzden benim için de ilginç oldu. XML kodu da şu şekilde, ekranda gözüktüğü gibi böyle veri tabanına benzer bir formatı var. Kullanıcılar, kullanıcı, ad, yıllar gibi bu şekilde bir format oluyor XML'de o şekilde. DDT diye bir şey var bir de XML'in arka planında. Bu XML belgesinin yapısını tanımlayan kurallar bütünü. Tıpkı bir veri tabanı şeması gibi XML dosyasının da etiketlerle ve niteliklerinin izin verildiğini söyleyen bir plan gibi davranır diyor. Yani biz bir XML belgesini nasıl yapılandıracağını belirten kurallar dizini olarak tanımlıyoruz DDT'yi. XXE zafiyeti de şu şekilde XML verilerini, yani XML dosyasını biz arkada bir kod şey yaparak yapıyoruz. Nasıl diyeyim? Zararlı bir kod koyuyoruz aslında XML dosyasına. Bu şekilde saldırgan da bizim hassas verilerimize erişebiliyor. Yani XXE zafiyetiyle de saldırganlar için biraz avantajlı bir zafiyet diyebilirim. XXE zafiyetiyle ne yapabiliriz peki? Dosya okuma, ağ istekleri, sistemi çökertme, uzaktan komut çalışma. Dosya okuma ile dosya sistemindeki hassas bilgileri okuyabilir saldırgan. Aynı zamanda SSRF diye bir şey zafiyet var. Sunucunun başka bir sisteme, aynen SSRF, <laughs> bir an telaffuz edemedim.
SSRF.
Sunucunun başka bir sisteme istek gönderebilmesini sağlıyor bu da. Aşırı bellek ve işlem gücü tüketimiyle de sunucuyu çökertebiliyor aynı zamanda. Saldırganın uzaktan komut çalıştırmasında olanak sağlıyor. Mesela makinemizde bir payload olacak. O şekilde bizim sızabilmemizi sağlayacak. XXE zafiyetlerinden nasıl korunabiliriz peki? Dış kaynakları devre dışı bırakacağız. Yani XML kodumuza arka planda bir şey eklemememiz gerekiyor. Yani saldırganın ekleyebilememesi gerekiyor ki Bizim hassas bilgilerimize erişim sağlayamasın. Mesela bir kod ya da bir URL eklememesi gerekiyor ki bizim arka planda bilgilerimize erişemesin. XML girdilerini doğrulamamız gerekiyor. Güvenli bir veri formatları kullanmamız gerekiyor. Bir de güncelleme bakımından da XML işleyicisini kontrol etmemiz gerekiyor. Yani sürekli güncel güncel tutun şey de buradan geliyor aslında. Burada da aynı şekilde var. WAF teknolojilerini kullanmamız gerekiyor. Arka planda güvenlik duvarını oluşturan yani WAF sistemleri. Bu işte bizim HTTP'lerimizi kontrol ediyor. Bir de güvenlik testleri yapmalıyız elbette. Bir de benim arka planda Burp Suite için ayrıyeten oluşturduğum bir şey var. Ondan bahsetmek istiyorum. Ben TryHackMe.
Bir şey sorabilir miyim ben şey yapmadan önce?
Evet, sorabilirsin.
Tüm XML içeren sistemlerde çalışıyor mu yoksa nasıl oluyor tam olarak? Onu ben anlayamadım.
Tüm XML içerenlerde çalışıyor büyük ihtimal. Arka planda ama tabii onun şeyini de eklememiz gerekiyor. Mesela bir XML kodu var, sen arka planda onun güvenliğini sağladıysan bir o senin arka planda mesela benim bir link eklememi engelleyecek bir kod varsa XML'de o şekilde bizim engel olmamız sağlanabilir. Ama tabii eklemediysen o senin dış kaynak kısmını, o zaman sen bir şeyler ekleyebilirsin ve zararlı kod da çalışabilir. O şekilde işliyor.
Bu dış kaynak dediğimiz ne oluyor tam olarak? Bir örnek verebilir misin? Ben orayı anlayamadım.
Mesela payload bir, nasıl diyeyim, zararlı bir kod. Mesela şeyde, makinede biz hostname'lere erişim sağlayacağız veya şifrelere. O şekilde biz erişim sağlayabiliyoruz. Mesela bir GitHub linki bile olabilir zararlı bir kod içeren. O şekilde biz kodlara zararlı bir kodlar ekleyebiliriz.
Hı, anladım. Teşekkür ettim. Devam edelim.
Rica ederim. Ben bir de Burp Suite'in şu kısmını çözdüm. The Basic kısmı var TryHackMe'de. Ondan bahsedebilirim size de.
Tabii, uygundur.
Şu Telegram şeyini de kapatayım.
Burp Suite mi tanıtıyor burada?
Evet. TryHackMe'nin daha önce The Basic odasını çözmüştüm. Burada da bu makinede de biz Burp Suite'i kullanacağız. O yüzden biraz bahsetmek istedim.
Tamamdır.
Bizim aslında Burp Suite bir tarayıcıyla web sunucu arasında trafiği izlediğimiz bir araç. Bunu manipüle etmek için de kullanıyoruz bu aracı. Hem trafiği izliyoruz hem de manipüle ediyoruz. Bunun 3 tane versiyonu var. Community, Professional, Enterprise şeklinde. Biz Community olanı kullanıyoruz şu anda. Yani diğerlerinde şirketler kendi alternatiflerine göre kullanabiliyorlar.
Temel özellikler de şunlar. Proxy, repeater, interpreter şeklinde 3 tane özelliğimiz de var. Proxy kısmında biz Burp Suite'in tarayıcısına bağlanıyoruz aslında. O tarayıcının arka planında, o tarayıcı sayesinde bizim makinedeki mesela Burp Suite'in tarayıcısında bir yere girdik. HTTP history kısmında o gözüküyor ve biz bunu repeater'a gönderdiğimizde onu değiştirebiliyoruz ve yeniden göndererek veri elde edebiliyoruz. Interpreter kısmında da aslında brute force saldırıları yaptığımız yer. Mesela bir tane dizin olduğunu düşünelim. Hem 1'de çalışıyor hem 2'de çalışıyor. 3'te 4'te çalışıp çalışmadığını tespit etmek için interpreter'ı kullanıyoruz aslında. Bu şekilde işliyor. Yani bu şeyi de atabilirim isterseniz size dokümanı da. Yani sadece bu kısmı vardı bizim şeyde de.
Tabii olur. Olur.
Bence bu kadar yeterli şimdilik.
Tamam.
Makineye bakayım. Burp Suite hakkında bir şey sorabilirsiniz bu arada. Sormak istediğiniz varsa.
Aynen arkadaşlar, bilmediğiniz kısım vesaire varsa sorabilirsiniz şu anda makine açılana kadar. Burp Suite hakkında. Yok sanırsam.
Tamamdır. Makine de açılıyor gibi.
Ya aslında Burp Suite'de gelen istekleri falan yönetiyoruz değil mi? Onları yönlendirme, işte manipüle etme vesaire.
Aynen. Aynen öyle. Şöyle hatta direkt şuradaki şeyi alayım.
Proxy kısmından tarayıcıya bağlanacağım şimdi. Burada TryHackMe'de diyordu add to wishlist'e girince HTTP Store'da gözükecek diye. Şimdi şuraya gireyim. Tamamdır. Wishlist PHP geldi. Bunu şimdi repeater'a göndereceğim ki bir işlemler yapabileyim. Tamamdır. Şimdi TryHackMe'nin bize verdiği bir payload vardı. Onu kullanacağım. Şurada. Evet. Şuydu büyük ihtimal. Evet. Bir tane daha payload'umuz vardı.
Burada tam olarak ne yaptın?
O da şu. Repeater'a gönderdim. Şöyle açayım.
Neyi?
Wish listimiz vardı. İlk önce tarayıcıdan bağlandım. Orada bağlantılar gözüktü. Aynı zamanda add to wishlist diyerek bir tane PHP dosyasına eriştim.
Arkadaşlar diyor ki neden öyle gönderdin yani, onu neden öyle yaptın, yani web sitesine eriştin.
Bunu da repeater'a gönderdim.
Tamam.
PHP'yi mi soruyorsunuz? Repeater'a neden gönderdiğimi mi soruyorsunuz?
Repeater'a neden gönderdin işte veya post isteğini neden aldık vesaire.
Repeater'a neden gönderdim? Çünkü Repeater'da işlemler yapacağız. Şurada mesela biraz sonra payload ekleyeceğim ben. Bu şekilde bir response alacağız, sonuç alacağız. Şu daha deminki wishlist'i de TryHackMe'nin söylediği gibi add to wishlist'e tıkladım. Bu şekilde bir PHP dosyası elde ettim.
Bir post isteği yakaladın aslında burada.
Tamam mıdır? Aynen. Şöyle siteyi bir daha açayım.
Tamamdır.
Aynen, post get post.
Get post isteği arasındaki fark ne peki?
Nasıl söyleyeyim? Mesela siteye giriş yaptığımızda ilk olarak bize gelenler olur. Ama biz kendimiz mesela bir tuşa bastığımızda bu bizim için post olur. Daha demin mesela ben direkt şunları aldım get diye. Ama add to wishlist'e bastığımda bir post komutu aldım. HTTP sunucusu arasında aslında bir get post ilişkisi vardır. O şekilde.
Get'le bir şey gönderemez miyim ben karşı tarafa, web server'a?
Yani onu bilemiyorum. Acaba o login kısmında get, login kısmı get'e girer mi diye düşünüyorum da şu anda.
Orayı şöyle ben açıklayayım.
Hı hı.
Get post arasındaki fark aslında URL'de gönderdiğimiz isteğin gözüküp gözükmemesi işte. Mesela sen bir URL'e tıklasana bir oradan.
Nereye?
URL'e.
Tamam. Geldim.
Sonuna soru işareti yap mesela. Soru işareti.
Hı hı.
İşte mesela product eşittir işte bilmem ne bilmem ne. Salla bir şeyler.
Bir diyeyim hadi.
Heh, bir dedim. Bunu enterlayıp gönderdiğinde sen aslında burada bir
Evet.
get isteği gönderiyorsun. Ama yine bir şey gönderiyorsun. Bir istek gönderiyorsun. Yani. Sayfaya yüklenenlerde get isteği de oluyor mesela sayfaya yüklenenlerin çoğu. Çünkü yine URL'de gözüküyor. Ama post isteği genelde URL'de gözükmüyor. Sen bir formu dolduruyorsun.
Hı.
Enter'a bastığında URL'de o gözükmüyor mesela. Aldığın sonuç vesaire. Bu arka planda gerçekleşiyor. Buna işte bu yüzden post isteği diyoruz.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Aynen.
Tamamdır.
Aynen.
Repeater'a gönderdik şimdi PHP'mizi. Ben buraya payload'u ekledim. Şimdi bu da response alacağız. Gönderiyorum. Burada bir tane bize şeyler verdi. Nasıl diyeyim? Bilgisayar adları gibi bir şey verdi. Hostname'ler. Bunu çünkü payload'umuzda diyoruz ki etc host diyoruz. Yani bu Linux sistemlerinin arka planında bilgisayar adlarının tutulduğu bir yer. Bunu biz çekiyoruz bu payload sayesinde. Bir tane daha payload'umuz vardı mesela. Onu da ekleyelim, göstereyim.
Küçük bir düzeltme yapacağım.
Hı hı.
etc host bilgisayar adlarının değil de DNS biliyor musun DNS'i?
Neydi? Ha, diye Domain Name System biliyorum.
Aynen. DNS sunucularının tutulduğu işte dosya. Mesela bir IP adresi var. Bir de google.com var. 888 google.com'a gidiyor ya mesela. Onu etc host'a ekliyorsun mesela.
Hı hı.
Örnek veriyorum.
Hmm. Bilgisayar adları diye
IPv4 adresi veya IPv6'nın karşılığını yanına yazıyorsun mesela.
Hmm. Yani bilgisayar adlarıyla alakası yok. Bir yerde okudum da yanlış mı diye şey yapıyorum şu an.
Tam bilgisayar ağları denilemez ya. Yani
Hmm.
DNS adlarının daha çok tutulduğu, DNS konfigürasyon ayarlarının tutulduğu yer olarak diyebiliriz etc hosts'u. Mesela burada da etc hosts'u XML'e koyarak, payload'a koyarak oraya okumayı sağladı aslında bize.
Tamamdır.
Yani biz burada aslında post isteğini manipüle etmiş olduk, değil mi?
Evet.
Aynen. Tamamdır. Devam edebilirsin. Araya girdim, kusura bakma bu arada.
Yok, girmen güzel oluyor benim için de. Bir şeyler öğreniyorum biraz daha.
Tamamdır.
Bilgilerimizi. Şimdi bir tane daha payload ekledim. Burada da benim aslında bilgi çekmemi sağladı gene. Bu aslında var www HTML kısmı bizim web sitemizin arka planında bayağı bir veri taşıyan bir sistem. Yani veri taşıyan bir dizin diyebilirim. Oradan biz bir TXT dosyası çektik aslında. Buraya brute force hata yapacağım bu arada. Interpreter'a göndereceğim mesela. O şekilde buraya atak yapacağım. Mesela 2 diyelim. 2'de de çalışacak. Bu sistem nasıl diyeyim biraz nasıl diyeyim Product ID'ler var. 2'de bir şey var, 3'te bir şey var, 4'te bir şey var şeklinde. Bu da bir zafiyet aslında yani. Bu da kritik bir zafiyet. Arka planda böyle numaralar şeklinde bir şeylerin tutulması.
IDOR zafiyeti deniyor buna sanırsam.
Aynen. IDOR. Şimdi.
O var WWHTML'de web şeylerinin tutulduğu, web sayfalarının, web sunucularının tutulduğu şey aslında.
Şunları.
Neden böyle bir deneme yapıyoruz peki? Yani bu denemeyi. Arkadaşlar anlamamıştı, o yüzden sonra.
Tamam. Açıklayacağım, şurayı düzelteyim.
Tamam.
Aslında burada Interpreter'da da bizim nasıl diyeyim, flag'i almak için kullandığımız bir şey. Şöyle geleyim şuraya.
Burada bize 1'de 2'de çalıştığını göstermiş. Bir de şu ileride herhalde 21'e kadar diye bir kısım vardı. Orayı şu an bulamadım. Bir 20'ye kadar olduğunu gösteren bir kısım daha vardı. Biz flag'i tek tek bunların içinden deneyerek brute force hata yaparak onun içinden bulacağız. O şekilde makine. Bu arada açıklayamadıysam bu daha söyleyeyim.
Anlamadığınız yerler varsa yine seslenebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle diyeyim ben. Ha, şey oldu. Bakayım. Şuraya ekleyemiyorum da bir bakayım. Neyse, böyle çalıştırmayı deneyeyim, hatam bakalım. Tamamdır. Bu arada hata başlattım start attack diyerek. Şurada da payload kısmına numaraları ekledim. Burada nasıl diyeyim? Set, type kısmı sayılar. Burada birkaç tane harf kısmı falan da ekleyebiliyoruz. Birden 100'e kadar bir defa kullanırsın şeklinde. Buraya kendimiz nasıl diyeyim düzenleyebiliyoruz. Bu şekilde brute force attack gerçekleştirebiliyoruz. Bunu dediğim gibi harfler, sayılar şeklinde. Hatta kendimiz oluşturup buraya da aktarabiliyoruz. Dosya şeklinde şu kısımdaydı büyük ihtimal. Arka planda bu arada saldırıyı yapıyor da. 65 tanesini yapmış. Bu arada yeterli. Ben 100'e kadar dedim ama görelim diye. Hatta 20'den sonra çalışmayı bırakıyordu galiba. Ben oradan aklımda kalmış. Mesela bak burada nasıl diyeyim? Şuraya geleyim mesela. Ha, buraya da çalıştırıyormuş. Sadece 200 döndürüyor, evet. Flag'i bulalım şimdi.
200 döndürmesi ne anlama geliyor?
Yani erişim sağlayabiliyoruz site anlamında.
Tamam.
404 olunca error, 200'de Flag'i bulduk bu arada. Flag'i de şu şekilde buldum. Yani şurada uzunluk kısmı var ya, diğerlerinde sürekli benzer şekilde gidiyor bu uzunluk. Bak şuralarda da bakayım response. Şunlar da farklı oluyor mu diye bakıyorum da response'lar. Evet, tamam. 200 dönüyor ama nasıl diyeyim, o bizim bilgiyi vermiyor. Arka plandaki bilgiyi. Biz mesela bir kullanıcı bilgisi elde ettik ya, 66'da mesela vermemiş onu. O şekilde. Şöyle iki flag'imizi de göstereyim size. Nerede? Şurada 415 response. Flag'i burada elde ettik. Sorunuz var mı bu arada?
Yani kısaca uzunluklarına baktık. En böyle
Aynen, ben uzunluklarına baktım doğrusu.
açık ara fark olanını kontrol ettik.
Başka çözüm var mı bilmiyorum da. Aynen öyle.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet, sorabilirsiniz.
Orada 415 olanı değil de 194 olanı alsaydık ne olurdu?
194 olanına bakalım. Bak 194 olanında şey response dönmemiş bize. Yani nasıl diyeyim, 20'den sonrasını aslında bize kullanıcı bilgisini vermiyor. Mesela orada product ID başka şekilde işliyor olabilir. 20'ye kadar mesela product ID eklemiştir. 20'den sonrasını boş bırakmış.
Zaten error vermiş.
Aynen, direkt error vermiş.
20'den sonrasında product ID is invalid, yani geçersiz demiş veya işte bulunmuyor tarzı bir şeyler demiş.
Aynen öyle.
Anladım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İlk flag bu şekilde. İkinci flag'i de aslında direkt şu uzantıdan elde ediyoruz. Ve ikinci flag de şurada. Burada büyük ihtimal nasıl diyeyim şeyle arasındaki konuşma falan da olabilir. Nasıl diyeyim? Bir sitedeki açıklık. Arka planına böyle bir şey koymuş. Bizim bunu görmememiz gerekiyor aslında. Ama aslında bu halka açık. Bu da bir zafiyet olduğu için kondu büyük ihtimal. Burada da direkt elde ediyoruz.
Şey sanırsam bu web sitesinin yani ya da web projesinin ne diyorsak onun GitHub'daki mesela commitleri, bir değişiklik yapıyoruz ya mesela. Onun loglarına falan tutuyor mesela.
Aynen, commit yazıyor, doğru.
Evet. Aslında gözükmemesi gerekiyor işte. Bu da böyle bir zafiyetli site olduğu için.
Aynen.
Başka bir şey var mı bahsetmek isteyeceğim?
Zafiyet diyebilirsin. Biraz A'yı uzat orada. O biraz şey değişik oluyor böyle. Zafiyet.
Tamamdır. <chuckles> Zafiyet. <chuckles>
Heh, aynen öyle.
Sorunuz var mı bu arada benim bu kadar gibi?
Benim sorum yok.
Burp Suite hakkında sorunuz.
Teşekkür ederim ben. Arkadaşlar sizin sorularınız varsa alabiliriz bu arada. Anlamadığınız yer. Herkes anladıysa soru soracağım kişi seçip rastgele.
Hocam yapmayın. <chuckles>
<laughs>
Ben bile şey yapıyorum yapmayın diye. <chuckles>
Herkes anlamış çünkü soru sormuyorlar. <laughs> Senin böyle takıldığın bir yer var mı çalışırken, doküman hazırlarken vesaire böyle anlamadığın bir kısım?
Daha önce ben Burp Suite kullandım aslında. O yüzden benim için öyle bir sıkıntı yoktu Burp Suite tarafında da. O şey tarafıydı. <chuckles> Sözel tarafını ilk defa duymuştum yani. XML falan ilk defa gördüm kendim. O yüzden benim için ilginç oldu doğrusu. Konuyu biraz beğenmedim ama <chuckles> XML konusunu. İlginç gene de ilginç bir zafiyet.
Aynen. Zafiyet.
Zafiyet. <laughs> İlk defa siz taktınız buna yani. <chuckles>
Hayır, takmak değil yani sektörde de bir şey doğru söylemek önemli yani. Gözde hocamız hep vurguluyor bunu çünkü. Yani bizim de düzeltiyor bu arada.
Teşekkür ederim canım.
Takmak değil bunu.
İleride. İleride yani.
Yani ileride sorun olmamasını, nasıl bir İngilizceyi konuşurken yanlış telaffuz edebiliyoruz ya. Onun gibi düşün.
Hı hı. Evet, şaka yapıyorum zaten canım.
Yoksa takmak değil yani.
Teşekkür ederim.
Yani rica ederim. Aydor zafiyeti nedir İlayda? Biraz açıklayabilir misin?
Bildiğim kadarıyla biz bazı nesneleri numaralandırıyoruz ve eğer nesneye erişim sağlayabiliyorsak onun bağlı olduğu diğer nesnelere de erişim sağlayabiliyor oluyoruz gibi hatırlıyorum. Bir yanlışsa düzeltebilirsiniz.
Bilgenur doğru mu?
Yani
Eksik varsa sen düzelt.
nasıl diyeyim? Web uygulamasında biraz yetkisiz erişim elde etmesine ve eylemler gerçekleştirmesine olanak tanıyorsa bir web uygulaması o zaman IDOR zafiyeti oluyor aslında. O şekilde yani.
Anladım. Mesela login eşittir guest demiş mesela. URL ekranında, yani get isteğinde. Onun login eşittir admin yaptığımda IDOR mu olmuş oluyor?
Yani eğer erişimi elde edebiliyorsak
Evet.
bence girer IDOR'a.
Tamam. Güzel. İyi, o zaman bitirebiliriz herkes için. Soru vesaire yoksa. Ben kaydı durdurayım. Şöyle.